Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgü modelimden uyarlamış olduğum papatya modeli adını verdiğim runner'ımın tarifini sizlere anlatıyor olacağım. Bütün işte ölçülendirmeyi, ayarlamayı vesaire hepsini sizlere anlatıyor olacağım. Bu modelde şu an kullandığım ipim parlak ve polyesterdir arkadaşlar. Şimdi size pamuklu tresiple yapacağım. Yapılışına geçmeden önce ölçülerini de yine sizlere vereyim. Uzunluğu 100 santim, eni de 40 ile 42 arasında, yani 42 santim arasında değişiyor. Onun da işte kullandığınız tresipin kalınlığına göre ölçüleriniz 1-2 santim değişebilir arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, runner'ımızın yapılışı için önce 130 santime 130 santim ayarlamış olduğum ve bitiş yerlerini kesmediğim modelimle, yani motifimle başlayacağım arkadaşlar. Bu motifimizden 5 tane yapacağız. Ben şimdi 4 tanesini hazırladım. 4 tanesini hazırladım. Son işte bir tanesini de sizinle birlikte dikeceğim ve yine nasıl diktiğimi de göstereceğim arkadaşlar. Yine her zamanki gibi iç dolgusunu boşaltıp püsküllenme yapmaması için ucunu kesiyorum. Artık buraları hızlı geçeceğim. Çünkü yeni başlayanlar için ilk videom var arkadaşlar. O iç boşaltma detayları vesaire başlangıç noktası oradan izleyebilirsiniz. Şimdi ben buradan direkt dikişe geçiyorum ve hızlı bir şekilde işaretlediğim yere kadar 130 santim bu tarafı ayarladım ve işaret koydum. Daha sonra 130 santim de diğer tarafa ayarlayıp kestim arkadaşlar. Bir ucunu buradan dikiyorum. Diğer ucunu da bitirdiğimde dikeceğim. Bu şekilde olunca arkadaşlar bitiş kısımları belli olmuyor. Şimdi iğnelemiş olduğum yere geliyorum ve burada sağlamlaştırmak adına git gel yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada işimi çıkarttım. Diğer tarafa geçiyorum. Bu şekilde iç dolgusunu alıyoruz. Tekrar hemen buradan da yuvarlak yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bazen elimizden kayabiliyor. Şöyle bu kadar yapmamız yeterli. Runner'larda daha önceki videomda da söylediğim gibi orta kısımlarını, şu göbek kısımlarını tutturmanız çok önemli arkadaşlar. Yoksa buradan atabilir.
Bu şekilde karşılıklı gelecek şekilde şöyle güzelce denk getiriyoruz ve burada git gel yaparak yine sağlamlaştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar runner'ımızın orta göbek papatya kısmının bu seyli kısımlarıydı. Aynı şeyde olduğu için seyli diyorum ben buna. Şimdi orta göbek kısmına geçeceğiz. Göbek kısmı için de 24 santim yine onu bunları koyarak ayarlayacağız. Bir önceki papatya runner 50 santimlik runner'da yaptığım gibi bunu da ayarlayarak ölçülendirmeyi, işte çünkü ipimizin kalınlığına göre benim verdiğim ölçü atıyorum yarım santim veya bir santim fark edebilir arkadaşlar. O yüzden şimdi bunu yapacağım ben. 24 santime gelmeden önce yine bunları etrafına dizip tam denk geliyor mu gelmiyor mu ona göre keseceğim. Çünkü buradaki motifimde tam orta göbekte arkadaşlar bir tane daha sonuna bundan eklemiyorum. Çünkü karşılıklı olarak koyacağımız için motiflerimizi tam denk gelmesi gerekiyor. Eğer bir tane fazla koyarsak teke düşüyor şu kısımlar. O yüzden burayı çift yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir 24 santime kadar, yani 23 santime kadar geleyim. Bunları dizerek bir ayarlamasına bakalım. Daha sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben 23 santime kadar geldim. Normalde de zaten bu kısmı 23 santim oluyormuş arkadaşlar. Ben 24 santim demiştim videonun başında. Onu da düzelteyim tekrardan. Şimdi 23 santime geldim. Yapmamız gereken tek şey bu yuvarlaklarımızı şöyle makinedayken hiç kesmeden bunu yapıyoruz ki denk gelsin tam yuvarlaklarımız birbirine, açıklık kalmasın. Şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle yerleştirdim. Bakın böyle tam denk geliyor. Şöyle bunu buradan kesip düz bir şekilde dikeceğim arkadaşlar. Çünkü buna bir daha dediğim gibi başta ek yaptığım zaman bunların çiftli olması gerekiyor bu model için özellikle. O yüzden burada ipimi kesip iç dolgusunu boşaltıyorum ve onu sıfırlayacak şekilde Şöyle iç dolgusunu ayarlıyorum. Bunu daha önce yaparsanız mesela daha iyi olur. Ben biraz fazla kısayken yaptım arkadaşlar. Şimdi burayı bu şekilde kestim. Daha sonra şuraya şöyle bir verevli keseceğim. Şöyle püsküllenmesin diye de kestim. Daha sonra makinamda şu kalan kısmı şöyle dikeceğim arkadaşlar. Buraya da bir git gel yapıyorum. Sağlamlaştırmak için. Masuram bitmiş. Hemen onu değiştirelim. Şimdi masuramı taktım. Devam ediyorum. Buradan ilk birleştirme çok önemli arkadaşlar. Çünkü şuradaki bizim kesmiş olduğumuz kısmın belli olmaması için şöyle iyice bunu böyle birbirine sıktırarak birleştirmemiz gerekiyor. Yine ben birleştirirken adım ayarını sıkıyorum ve zikzak genişliğini daraltıyorum mutlaka arkadaşlar. Tekrar onların bilgisini vereyim size. Şimdi buradan birleştirmelerime geçiyorum. Yine hiç makineden kaldırmadan, çıkartmadan bu şekilde orta göbeğimizi birleştireceğiz. Birleştirdikten sonra diğer parçaların ölçülerini sizlere vereceğim ve yine birleştirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu papatyalı kısmımızı bu şekilde tamamladım. Dikişlerimi yaptım. Şimdi bundan sonra şu karşılıklı koyacağımız burası ve bunun tam karşısına koyacağımız parçamızın size ölçüsünü vereceğim. Daha sonra birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu da yine aynı o S'li kısımlar gibi ama ölçümüz farklı. 300 santim burası, yani 3 metre burası, 3 metre burası arkadaşlar. Yine ortada iğneleyip aynı buradaki gibi dikiyoruz. Bundan iki tane yapacağız arkadaşlar. Karşılıklı olarak gelmesi için bunu da karşısına böyle koyuyoruz. Daha sonra sonuna koyacağımız parça da şöyle göstereyim. Bu sonuna koyacağımız parçayı da mecbur bunu da burasını bitiş kısmını göstermek durumunda kalıyoruz. Çünkü başka dikeceğim, ekleyeceğim bir şey olmadığı için. Bunu da buraya sıkı bir şekilde, yani belli olmayacak şekilde şöyle güzelce dikiyoruz. Bunun ölçüsünü de vereyim arkadaşlar. Şu kısmın yani çapı 19 santim oluyor arkadaşlar. Eğer hani şey yapmak isterseniz de 4 metre arkadaşlar, bu da 400 santim olarak 4 metre olarak kesip de yapabilirsiniz veya 19 santime geldiğinizde kesip de yapabilirsiniz. Ya da bunu İşte ölçüsünü büyütmek istiyorsanız 100 santim oluyor normalde. Atıyorum 110 santim yapmak istiyorsanız buralardan 5-5 karşılıklı arttırabilirsiniz. Bu şekilde şimdi dikim aşamasına geçeceğim. Şimdi şurası arkadaşlar şöyle birazcık gergide kalıyor. Ben önce burayı bu şekilde şöyle sıkıca dikeceğim. Sonra şuraya dikeceğim. Böyle yaptığımız zaman bakın şöyle biraz gergide kalıyor. Birazcık daha fazla diktiğim zaman da, yani burası 300, 3 metre, 3 metre burası. Atıyorum 3.20, 3.20 de yapabilirim. Şu kısmı birazcık daha açılır arkadaşlar. Ben ölçüsü 100 santim olması için 3 metrede bu şekilde ayarlıyorum. Şimdi buranın birleştirmesini yapacağım. Biraz kameramı çekmek durumundayım. Şimdi pardon. Şimdi burayı ayarlarken biraz şöyle sıktırmamız gerekiyor iyice. Şu parçaları alalım. Ayağını kaldıramıyorum. Şöyle güzelce ayarlıyoruz. Burası biraz sıkışık olacak ama o düzeliyor daha sonra. Yine adım ayarı sıkı ve zikzak genişliği dar olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde iyice bakın ayarladım ve tam şu an denk geldi. Güzelce gitgellerimi yaptım, ayarlamasını yaptım ve şimdi çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın buradaki o gerginlik vesaire kalmamış ve çok da güzel tuttu arkadaşlar. Şimdi bunu da şurayı tam böyle karşısına ortalayacak şekilde ve şu kısım gözükmeyecek şekilde, ister bu tarafa doğru koyun, ister buraya koyun. O hiç önemli değil. Bunu da bu şekilde koyacağız ve güzelce şu kısmı belli olmayacak şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Bunları yaptık bu tarafını, yani burası atıyorum sağ tarafı olmuş oldu. Diğer tarafını da aynı şekilde buradaki gibi, bu birleştirdiğim gibi diğer tarafı da birleştirip size bitmiş halini tekrar göstereceğim ve ne kadar ip gittiğini de söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, runner'ımızı tamamladım. Bu şekilde gördüğünüz gibi parçalarımız gayet muntazam ve güzel bir dikişle birleştirmiş oldum. Şimdi ölçeceğim ben sizin için tekrardan. Kullandığım ip miktarı arkadaşlar 850-900 grama yakın. Ama siz hani 1 kilo olarak baz alabilirsiniz. Çünkü ipin kalınlığına göre değişebiliyor. Şimdi arkadaşlar enini ölçüyorum. Eni 42 santim. Boyunu ölçeceğim arkadaşlar. Tabii kadraja boyu maalesef sığmıyor. Şöyle şuradan ölçüyorum. Tam 102 santim arkadaşlar uzunluğu da dediğim gibi ipinizin kalınlığına göre değişebiliyor. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.